Fenerbahçe transfer bombasını patlatıyor, Osimhen'e nazire yaparcasına hamle. Real Madrid'den Rodrygo ile temas başladı. Şampiyonlar Ligi elemelerinde Hollanda ekibi Feyenoord ile eşleşen Fenerbahçe transferde elini çabuk tutmak için harekete geçti. Real Madrid'in yıldız kanat oyuncusu Rodrygo için teklif yapmaya hazırlanan Sarı Lacivertliler İspanyol ekibiyle temaslarını hızlandırdı. Real Madrid Teknik Direktörü Xabi Alonso, gelecek sezon planları doğrultusunda takım kadrosunda yer alan tüm oyuncularla birebir görüşmeler yaparak kadro planlamasını anlattı. Rodrygo için dakikaları azalabilir raporu verdiği öğrenilen genç teknik adamın oyuncunun ayrılmasına sıcak baktığı öğrenildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun transfer konusundaki sabırsızlığı ve ısrarla kanat oyuncusu istemesi üzerine resmen devreye giren Başkan Ali Koç, Real Madrid'den yıldız kanat oyuncusu Rodrygo için nabız yokladı. Menajerler aracılığıyla durumu sorulan Brezilyalı ismin transfere hayır demediği öğrenildi. Yakın zamanda Real Madrid'e kiralama teklifi yapacağı öğrenilen Ali Koç'un Osimhen transferine karşılık olarak takıma büyük çapta bir yıldız getirmek istediği gelen bilgiler arasında Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan genç milli futbolcu Arda Güler'in Rodrygo ile konuşacağı ve bu transfere ikna edeceği bildirilirken, Brezilyalı oyuncunun yakın çevresine yeterli değeri görmeyeceksem Real Madrid'den ayrılabilirim dediği öğrenildi.